Merhaba arkadaşlar. Bugün size Çoban ve Kurt masalını anlatacağım. Bu masalda yalan söylemenin ne kadar kötü sonuçlar doğurabileceğini göreceğiz. Haydi o zaman başlıyor masal. Bir zamanlar küçük bir köyün yakınında koyunlarını otlatan bir çoban çocuk varmış. Çoban sürüsünü izlerken canı çok sıkılıyormuş. Bir gün köylülerle biraz eğlenmek istemiş. Birden bağırmaya başlamış. Kurt, kurt sürüye saldırıyor. Köylüler onu duyunca hemen tarlalarını bırakıp koşarak gelmişler. Ama orada da kurt filan yokmuş. Çoban kahkahalarla gülmüş. <laughs> Sizi kandırdım, kurt filan yok. Köylüler tabii çok kızmış ama geri dönmüşler. Ertesi gün çocuk yine aynı oyunu oynamış, yine bağırmaya başlamış. Kurt geliyor, kurt sürüye saldırıyor. Köylüler yine koşup gelmişler ama yine aldatıldıklarını anlamışlar. Bir daha senin yalanına inanmayız demişler. Ama birkaç gün sonra gerçekten bir kurt çıka gelmiş. Çoban çocuk çığlık atmaya başlamış. Kurt, kurt ne olur yardım edin. Ama köylüler artık onun yalan söylediğini sanıp gelmemişler. Kurt da sürünün çoğunu kapıp götürmüş. Ve bu masal da burada sona ermiş. Ya işte böyle arkadaşlar. Yalan söyleyenin lafına kimse inanmaz. Doğru söylese bile. Her zaman doğru söyleyin. Yalan sizi asla ileri götürmez. Bir sonraki masalda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.